Daha seçimler olmadan Almanya'da tarihi bir oylama gerçekleşti ve AfD ilk kez bir önergeye mecliste çoğunluk sağladı. Almanya için Alternatif Partisi AfD ilk kez bir önergeye çoğunluk sağlayarak bir kararın kabul edilmesine yardımcı oldu. Bu da artık AfD'nin meclisteki etkisini giderek arttırdığını göstermeye başladı. Dediğim gibi seçimlerden önce göstermeye başladı. Friedrich Merz bu gelişmeden duyduğu üzüntüyü dile getirdi ve SPD ile Yeşillere gelişmeden sonra müzakere çağrısında bulundu. Ancak her iki parti de bu teklifi öfkeyle reddetti. Oylamada Almanya sınırlarında iltica başvurularının geri çevrilmesini öngören CDU/CSU önergesi 348 evet oyuyla kabul edildi. AfD ve bağımsız eski AfD milletvekillerinin desteği bu çoğunluğu sağladı. Dolayısıyla çok etkili oldular ilk defa bu şekilde. Öneriye karşı çıkan milletvekili sayısı 345 oldu. 10 milletvekili ise çekimser kaldı. Önergenin sonuçları açıklandıktan sonra mecliste gerginlik yaşandı. Mesela SPD Meclis Grubu Başkanı Rolf Mützenich bu durumu bir dönüm noktası olarak nitelendirdi ve oturumun acilen durdurulmasını talep etti. Birlik partileri, also CDU, CSU, artık bu meclisin siyasi merkezinden çıkmıştır diyerek tepki gösterdi. Merz de bu şekilde açıklama yaptı. Bunun yalnızca bağlayıcı olmayan bir karar tasarısı olduğunu söyledi. SPD ve Yeşilleri yeni görüşmelere davet etti. Ancak SPD Başkanı Lars Klingbeil böyle bir şeyden sonra sizinle asla müzakere etmeyiz diyerek sert bir şekilde karşılık verdi. Yani çok gergin bir meclis günü yaşandı ve AfD bir ilk gerçekleştirmiş oldu. Çünkü bu oylama AfD'nin federal meclisteki etkisini gerçekten giderek arttırdığını gösterdi ve CDU-CSU'nun politikalarının aşırı sağın desteğiyle kabul edilme noktasına geldiğini gösteriyor.